Değerli öğrenciler, hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Bildiğiniz gibi kamu maliyesinin en önemli iki konusundan birini kamu harcamalarını, diğerini ise bu harcamaları karşılayacak kamu gelirleri oluşturmaktadır. Derslerinizde bugüne kadar daha çok kamu harcamaları üzerinde duruldu. Bugünkü dersimizde ise kamu gelirleri, daha doğrusu kamu gelirleri içerisinde en önemli yeri tutan vergiler üzerinde duracağız. Özgür yurttaşların sorumluluğu anlamında vergilendirme aslında modern bir kavramdır. Geçmişte vergiler kamu giderlerini karşılamak amacıyla alınan temel bir finansman aracı olmaktan ziyade zaman zaman başvurulan ikincil bir finansman aracı konumundaydı. Vergilerin sürekli, zorunlu ve karşılıksız bir finansman aracı haline dönüşmesi tarihsel süreç içinde gerçekleşmiş bir olgudur. Vergi tarihsel bir olgu olmakla birlikte hemen her devirde devletin vergilendirme yetkisini nereden aldığı ve bu yetkinin meşruiyeti sorgulana gelmiştir. Aslında bütün bu teorik tartışmalar devlet kavramına yönelik felsefi ve ideolojik bakış açısıyla yakından ilintilidir. Vergilerin dayandığı temelleri açıklamaya çalışan bu teorik yaklaşımları üç başlık altında inceleyebiliriz. Şimdi ayrıntıya girmeksizin bu teorik yaklaşımlar üzerinde duralım.